Okunmuş olan abilerimizin, ablalarımızın okumuş oldukları 14 Yasin-i Şerif, 12 Mülk Suresi, 11 Nebe Suresi, 1 Vakıa Suresi, 4 Fetih Suresi, 1 Rahman Suresi, 4000 Kelime-i Tevhid ve 1 Hatmi Hacegan ile beraber okunmuş olan
Allah.
İhlas-ı Şerifler, Fatiha-i Şerifler, Selavat-ı Şerifler, istiğfarlar, tesbihatların hepsini, ne varsa ne okunmuşsa bizim okuduklarımızı da dahil etmek üzere hepsini hediye eyledik. Dergâh-ı Kudsü'nde kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Hasıl olan ecr-ü mesubatı, sevapların hepsini sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin ruh-u şeriflerine, ruh-u tayyibelerine, ruh-u mübarekelerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ayrıca bütün peygamberlerin de aleyhisselatü ve teslimat, Ehl-i Beyt'in, Eshab-ı Kiram'ın, tabiinin, tebe-i tabiinin, müçtehidin, muhaddisin, aşere-i mübeşşerenin ve hülefâ-i raşidinin, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali'nin ve Hazreti Hamza, Hazreti Abbas, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in ve Ezvac-ı Tahirat'ın, Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe ve diğerleri ile mübarek kerimeleri Hazreti Fatıma radıyallahu anhuma ecmaîn Hazretlerinin kâfesinin ve cümlesinin ruhu şeriflerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin, İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik, İmam-ı Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin, itikat imamlarımızdan İmam-ı Muhammed Maturidi, İmam-ı Eş'ari Hazretlerinin de ruh-i mübarekelerine hediye eyledik. Vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbi, bütün ehli tarikin bilhassa Silsile-i Aliye-i Nakşibendiye, Kadiriye, Çeşdiye ve Sühreverdiye büyüklerimizin ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Şah-ı Nakşibend Muhammed Behaüddin Buhari Hazretlerinin, Gavs-ı Azam Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin, İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani Şeyh Ahmet Faruki Serhendi Hazretlerinin, Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin, Seyyid Abdullah, Seyyid Taha, Seyyid Salih, Seyyid Sıbgatullah, Seyyid Fehimi Arvasi Hazretlerinin, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin, Mübarek hocamızın ve Enver abimizin de ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Hanım annemizin ve mübarek babası Ziya Bey amcamızın ve annesi Süada Hanım teyzemizin, âbâ-ı ecdadının, akrabalarının, sevdiklerinin, sevenlerinin cümlesinin ruhu şeriflerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Abdülhakim abimizin ve zevcesi Muazzez ablamızın, mübarek hocamızın babası Said Efendi dedemizin, annesi Ayşe Hanım ninemizin ve kardeşleri Sedat amcamızın, Faika halanın ve Zehra, Nazmiye halaların, âbâ-ı ecdadının, akrabalarının, sevdiklerinin, sevenlerinin cümlesinin ruhu şeriflerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Enver abimizin babası Nazif amcamızın, annesi Melike Hanım teyzemizin, Naciye ve Gülay ablamızın, Sezai abinin, Pertev'in ve âbâ ve ecdadının, akrabalarının, sevdiklerinin, sevenlerinin cümlesinin ruhu şeriflerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Seyitlerden ve şeriflerden ahirete intikal edenlerin hepsinin cümlesinin de ruhu şeriflerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Arvas kabristanında, Bağlum kabristanında, Eyüp ve hususen Kaşgari dergahı civarındaki kabristanlarda, Küplüce kabristanında ve diğer kabristanlarda metfun bulunan Müslümanların ruh-u şeriflerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Hazreti Halid Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin ve civarındaki bütün Müslümanların, Murad-ı Münzevi Hazretlerinin, Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin, Abdülfettahi Akri Hazretlerinin ruh-i şeriflerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu hatimleri, hatmi tehlilleri ve diğer tesbihatları okuyanların ve hazır bulunup amin diyenlerin, ahirete intikal eden sevdiklerinin, akrabalarının cümlesinin de ruhu şeriflerine hediye eyledik.
Amin.
Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
İsimleri unutulmuş, cisimleri hak ile yeksan olmuş, kâfe-i ehli iman ervahına ve bütün ehibbanın ruhu şeriflerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bu okunanların hürmetine, ruhlarına hediye eylediğimiz sevgili kullarının hatırına ve hürmetine, dünyada ve ahirette ne kadar mümine ve müminat din kardeşlerimiz varsa, onların ve bizlerin de günah, kusur ve kabahatlerimizi af ve mağfiret eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlemize, bütün din kardeşlerimize son nefeslerimizde imanla Allah diyerek ve şehit olarak ölmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Cennet ve cemalini ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dünyada ve ahirette bizi mahcup etme ya Rabbi.
Amin.
Vücutlarımıza şifa ihsan eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Tövbelerimizin kabulünü ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Hepimizi her türlü fitneden, kazadan, beladan ve iftiradan muhafaza eyle.
Amin.
Bütün hasta kullarına ve bizlere de şifa ihsan eyle.
Amin.
İçinde bulunduğumuz maddi ve manevi sıkıntılardan, borçlarımızdan bir an evvel feraha çıkmamızı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bu hafta içinde bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz büyük, küçük bütün günah, kusur ve kabahatlerimizi affet ya Rabbi.
Amin.
Umduklarımıza nail eyle.
Amin.
Korktuklarımızda emin eyle ya Rabbi.
Amin.
Ölüm acısından, kabir azabından, mahşer azabından, cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Mücahit abilere de sıhhat, afiyet, maddi ve manevi iyilikler, hayırlı yardımcılar ihsan eyle.
Amin.
Muvaffak eyle, muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Mübarek hocamızın haziresindeki mevtaların başta Şakir Efendi'nin, Mehmet abinin ve eskiden beri defin olunan mevtaların ruh-u şeriflerine ve mübarek hocamızın civarında bulunan bütün ehibbasının, Müslümanların ve sevdiklerinin ve sevenlerinin ruh-u şeriflerini hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Mübarek hocamıza, hanım annemize, Enver abimize, Abdülhakim abimize, Muazzez ablamıza, kitaplarımıza, hizmetlerimize muhabbetle vefat etmiş olan dünyanın her yerindeki bir cümle Müslümanların ruhlarına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Hizmetlerimizin kıyamete kadar artarak devamını, her hafta cumaya kadar okumaların ve bunların dualarının da yapılmasını kıyamete kadar artarak devamını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
İsimlerini saydığımız büyüklerimizin hürmetine bizlerden, aile efradımızdan, akraba ve ahbaplarımızdan ve amin diyenlerimizden de ahirete irtihal edenlerin ruhlarına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Şefaate hakkı olanların şefaatlerine nail eyle Allah'ım.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha.